Günlerdir market rafları hep boş. Bugün ciğer bulabildim. Bulabildiğim günler kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü kedilerim seviyorlar. Böyle suyuna da makarna atıyorum. Birkaç tane aldım böyle bulunca. Şimdi onlar da mama bekliyorlar. Karınları aç. Diğer sokak kedilerine göre bunlar daha iyiler. Yani en azından bir şekilde karınlarını doyuruyorlar. Aç kalmıyorlar. Şehriyeyi hiç yememişler. Hamile anne de kulübenin içinde yaklaşık bir hafta önce bıraktığım köpek mamasını yemeye çalışıyor. Yani haşlanmış tavuk sulu şehriye yerine köpek mamasını tercih ediyorlar. Gönül ister ki hepsine böyle kaliteli ve fiziksel özelliklerine göre ayrı mama verelim ama Türkiye şartlarında bu çok zor. Bir şekilde elimizden geldiğince bu canlıları mutlu etmeye çalışacağız. Ancak her geçen gün bu canlıların yaşam döngüleri kısalıyor. Özellikle de konforuna düşkün insanlar sebebiyle günler öncesinde elektrik tasma takılan bir köpeğin acısına şahit olmuştum. Sahibini uyardım ve hiç umursamadı. Hatta mutlu oldu, böyle sana ne der gibi. Bazen sahiplenilmiş hayvanlar için gerçekten çok üzülüyorum. Sanki sokak hayvanları onlara göre daha mutlular ve sağlıklılar.